Dilara Aydın Pilates YouTube kanalından hepinize sevgiler. Yeni hafta yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümün konusu PMS döneminde kendimizi rahatlatacağımız, biraz da olsun bel ağrılarımız, karın ağrılarımızı hafifleteceğimiz esneme egzersizleriyle karşınızdayım. Sadece matımız yeterli olacak bu bölüm için. Matınız hazırsa, PMS döneminiz yakınsa ya da regl dönemi içerisindeyseniz hadi gelin buyurun kadınlar başlayalım. Kendimizi rahatlamaya child pose'la başlıyoruz. Kolları öne doğru uzatıyorsun, boynunu yere doğru uzatıyorsun. Omuz başların, kürek kemiklerin geride. Child pose'unu yakaladın. Nefesini al ve ver. Omuzlar boynundan uzakta. Göğüs kafesin açık. Kolları ileriye doğru dümdüz ve upuzun tut. Nefesini al ve ver. Şimdi nefesi alıyorum. Nefesi verirken pelvik tabanını tilte getiriyorsun. Ve burada cat pozisyonuna geçiyormuş gibi yapıyoruz. Orta sırt omurlarını tavana uzat. Nefesini al ve göğüs kafesini cow pozisyonuna getir. Omuz başların, kürek kemiklerin geride. Nefesi aldın ve verirken pelvik tabanını tekrar tilte getirip gözleri pubiye doğru uzatıyorsun. Orta sırt omurlarını tavana doğru uzarken child pose'a kapanıyor. Bu şekilde hem child pose hem cat and cow iki hareketi birbirine birleştirmiş olalım. Ve omurga artikülasyonuyla hem omurlarımızı, sırtımızı, belimizi rahatlatalım. Ben bu hareketi yapmayı, bu hareketle egzersize başlamayı bilhassa PMS dönemi ya da regl dönemlerinde çok ama çok seviyorum. Nefesini aldın ve geriye doğru yat. Nefesi ver, pelvisi tilt et, yukarı doğru cat'e geç. Nefesini al ve cow. Tekrar nefesi ver, cat'e gel. 3 tane daha istiyorum. Nefesini verdin, cat. Nefesini aldın, cow. Omuz başlarını, kürek kemiklerini iyice bastır geriye. Son 2 tane. Göğüs kafesini her child pose'a gelişinde iyice mata doğru açmaya çalış. Kendini böyle kapatma. Rahat bırak gövdeni. Tekrar yukarı doğru yuvarla omurları. Tekrar göğüs kafesini aç. Son kez yapıyoruz. Pelvisi Ettin. Child pose'a oturdun. Tekrar ve son kez. Yuvarla göğüs kafesini. Açtın, kov. Tekrar nefesi verdin. Child pose'a doğru cat'ten geçtik. Lateral yani side stretch ile devam ediyoruz. Kollar dümdüz upuzun. Üst gövde, torsoyu kullanarak kollarım, boynum ve gövdemle sol yana doğru yürüdüm. Sol yana çok fazla yürümeniz ya da çok az yürümeniz değil, sağ laterali hissettiğiniz yere, yani vücudunun sağ yan tarafını hissettiğin yere kadar yürümen yeterli olacak. Boynun rahat, omuz başların, kürek kemiklerin geride, kalça yerde, iki kalçada, iki oturma kemiğim de yerde. Yani sağa doğru kalk döndüğüm için sağ kalçayı yukarı kaldırmıyorum. Oturma kemiklerim sabit ve stabil. Burada nefesi sağ kürek kemiğine doğru, sağ kaburgaya doğru al ve ver. Nefesi burada katıyorum. Neden? Daha fazla stretching'i hissedebilirsin. Vücudunun sağ tarafı nefesle birlikte daha fazla esnemeye gidiyor. Daha derin. Ortaya yürüdük. Tekrar kol ve boyun ve gövde. Bu sefer tam tersi. Sağa doğru yürüdük. Boynumuz yerde. Sol laterali hissettiğim yerde kaldım. Omuzlarım aşağıda ve geride. Bu sefer sol kaburgaya doğru nefesimi alıyorum ve veriyorum. Alıyorum ve veriyorum. Son kez. Tekrar ortaya geldik. Child pose'dayım. Nefesini aldım. Verirken cat yapıyor gibi düşün. Kendini, omurlarını yuvarla ve dört ayak üzerine geldin. Dört ayak üzerindeyiz. Burada kolları ileriye doğru uzatmanı, kalçanın tam altında diz kapaklarının, yani diz tam kalça ekleminin aşağısına gelecek şekilde konumlandı. Kolları bu sefer ileriye doğru uzatıyorum ve boynumu sol yana doğru lateralde yatırıp omuz başlarımı, kürek kemiklerimi geriye alabildiğim kadar alıp sırtımdan belime doğru stretch'imi gerçekleştiriyorum. Burada nefesini al ve ver. Ve başını sağdan sola çevir. Ya da soldan sağa, ne taraftaysa başınız. İki kere nefesi al ve ver.
Ve tekrar olduğum yerde kollarımı gövdemi sürükleyerek geriye doğru çekip yine core'u kullanarak cat pozisyonuna gelip pelvisimi nötral pozisyona konumlandırdım ve kollarım tam omuzlarımın altında, kalçam tam dizlerimin altında, üstünde olacak şekilde konumlandım. Şimdi rotasyon stretch'e devam edelim. Önce sol kolu yukarı doğru kaldır. Gözler sol parmak ucunda. Pelvis nötrde burada. Kalçayı düşürmek, sağa sola itmek yok. Nefesini verdin. Sol kolunu sağ kolunun arkasından götürerek sağ dirseği büküp boynu lateralde yatır. Sol omuz başının üstüne doğru yat lütfen. Omzunu ileriye doğru uzatma. Omuz başının üstünde ve boynun lateralde rahat. Sağ elin bükülü bir şekilde hala konumunu koruyor. Pelvis nötralde sağa doğru ya da sola doğru düşmek yok. Pelvis nötrali sabit. Nefesi al ve verirken gövdeye tavana doğru rotasyon yaptır. Burada yerdeki elimden de destek alabilirim. Dönüş için. Tekrar nefesi al, kapa. Kolu ileriye doğru uzattık. Omuz başını, kürek kemiğini geriye aldım ve göğüs kafesini iyice yere paralelde döndürebildiğin kadar döndür. Nefesi al. Nefesi verirken tekrar bu sefer kol, gövde, boyun rotasyona dönüyorsun. Tekrar nefesi al, kapandı. Ve sağ dirseğini bükülü bir şekilde başladığın pozisyona geri getirip yukarı dört ayak üzerine geri geldim. Şimdi ben bu tarafa doğru döneceğim. Siz beni görebilin diye, ben de sizi kameradan görebileyim diye. Bu arada arkada artık bunu söylemiyorum. Köpek sesi duyuyorsanız benim Las ve Vegas ikisinden birinin sesidir muhakkak. <laughs> Artık bu konuya girmiyorum. Sağ kolu yukarı kaldırdık. Omuz başlarını, kürek kemiklerini geride, gözler sağ parmak ucunda. Nefesi aldın ve verirken sağ omuz başının üstüne doğru yatıyorsun. Sol dirsek bükülü, nefesini aldın. Kalça yine sağa veya sola shift etmiyor. Nötralini koruyor. Nefesi verirken gövdeyi rotasyonla tavana döndür. Nefesini al, kapan. Kolu ileriye doğru uzattın. Göğüs kafesini iyice mata aç. Nefesini ver. Kol, gövde, boyun rotasyona dön. Tekrar kapattık göğüs kafesini. Sol dirseği büktük ve dört ayak üzerine geri geldik. Burada şu anda yapmanızı istediğim, ben diğer tarafa hemen döneyim, mikrofon bu tarafta kaldı. <laughs> Burada yapmanızı istediğim şey önce bir plank pozisyonuna yerleşin. Eğer çok ağrınız varsa plank'e yerleşmeden olduğunuz Pozisyonda direkt pigeon stretch'e girebilirsiniz. Bu. Bunu şimdilik burada göstereyim. Bir sonraki seferde plank'le olan versiyonunu göstereceğim. Göğüs kafesin dik, pelvis nötrde, asis ve pubik üçgenin mata paralelde. Burada sırtını ve göğüs kafesini iyice karşıya doğru uzatıyorsun. Omuzlarını, kürek kemiklerini geriye çekiyorsun. Biraz daha fazla stretching istiyorsan kasık kasların için. Bu da iyi hissettirir sizleri. Elleri öne doğru uzattık ve iyice mata kapandık. Asis pubik üçgenin yere paralelde. Kollarla birlikte tekrar geriye doğru yürüyorum. Bunun için plank versiyonunu gösteriyorum. Sağ ayağı fleksiyonla mata takıyorsun ve plank'e geçiyorsun. Sağ ayağını çekiyorsun, sol bacağını geriye doğru point'te uzatıyorsun. Ve bu sefer sağ taraf için sağ diz kapağın dışarıya doğru olsun. İçeriye doğru olursa dizi hissedebilirsiniz. Pigeon'da dizi hissetmenizi istemiyoruz. İç bacaklarını, dış kalçayı ya da hip flexor kasık kasını hissetmen doğru olduğu anlamına gelir. Göğüs kafesini mata yatırıyorsun. Yine asis pubik üçgenin burada da nötralde, tam yere paralelde. Ve tekrar geriye doğru geldim. Şimdi benim en sevdiğim egzersiz. Kalçada hip circle yapacağız. Kalçada hip circle yapmak, yani kalçada daire hareketleri bel ağrılarına regl döneminde, PMS döneminde çok iyi geliyor. Çok güzel de core'da çalıştırmış oluyoruz. Kollar tam omuzlarınızın altında, dizler tam kalçanın altında. Nefes alarak başlıyorsun. Nefesi verirken pelvisini sağa doğru yuvarlayarak getirip burada core'umla pelvisi tilte getiriyorsun ve sağdan sola kalçayı çevirip tekrar anteriöre geliyorsun. Nefesini aldın, verirken daireyi döndür. Alarak başladığın daireyi vererek bitir. 3 tane de diğer taraf. 3. Bu sefer soldan sağa. 2. Son 1.
Ve kaldık. Gövde dik, göğüs kafesi açık. Pelvisin nötralini sağla, kalça anteriöre gitmesin, nötraldesin. Burada kollarınla gövdeni önce sola doğru kürek kemiğini çıkart, sonra sağa doğru. Bu sefer üst gövdeyle daireyi yapıyorum. Soldan sağa doğru yine aynı şekilde nefes alarak başladığım daireyi nefes vererek tamamlıyorum. Son kez son dairedeyim. Ve kaldık. Pelvis nötralini lütfen bırakmayın. Yani siz üst bölgeyle, üst gövde, üst torsoyla daire yaparken kalça anteriöre gitmeyecek. Hep nötralini kullanmaya çalış, tamam mı? Zihin önemli derken, konsantrasyon önemli derken bunu nefesle sağlıyoruz. Evet, nefesle deep core aktivasyonu da, derin karın kaslarınız da aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, ama nefes aynı zamanda sizin konsantrasyonunuzu da sağlıyor derste. Yani zihni bedeninizde kalmasını sağlıyor ve daha kontrollü, daha doğru egzersizler çıkartmanıza yardımcı oluyor. Ve kaldık. Şimdi child pose'a kapandım. Son kez. Nefesi al ve verirken pelvisi tilt edip oturma kemiklerinin üzerine doğru omurlarını tek tek yuvarlıyorsun. Ve geldik. Şimdi en güzel streçe geliyor PMS dönemi için. Yan yatıyorsun. Dizleri 90 derecede çektik. Ayaklar pointte. Sol omuz başının üstüne doğru yatıyorsun. Boynun lateralde. İki kol üst üste ve alt alta, bacaklar, dizler üst üste ve alt alta. Önce nefes alarak öne doğru gidiyorum, fleksiyona. Nefes vererek kolumu kendimi severek geriye doğru boyun, kol, gövde olarak rotasyonla diğer tarafa doğru gidiyorum. Burada önemli olan kalçanızı geriye bırakmamanız. Yani pelvisin nötralini koruyorsun. Dizleri ve ayakları üst üste alt alta aynı hizada tutuyorsun. Gövdeyi rotasyona götürmeye çalışıyorsun. Nefesi al, öne gel. Sev kendini. Omuz başını kürek kemiği geride tutup elleri yerden kaldırmadan yeri süpürerek daire yapıyorum. Vücudumun ekseninde daire hareketine geçiyorum. Ops. Ve geldim. Son bir hareket daha. Bir stretching içerisinde 3 farklı stretching olsun. Kollar, kol geriye gitti rotasyona. Sol elimle sağ bacağımı tutup kendime doğru çektim. Ve gövdeyi rotasyona döndürmeye devam ediyorum. Döndürebildiğin kadar omuzların, kürek kemiklerin geride. Tekrar geldim. Tekrar kendini severek öne doğru gel. Aynısını diğer tarafa yapalım.
Bacakları yine 90 derecede çektik. Bu sefer sağ omuz başımızın üstüne doğru yatıyoruz. Nefesi aldın, pelvisin nötralde ve bacaklar 90 derecesini koruyor. Nefesi al, öne doğru git. Nefesi ver, kendini severek rotasyona dön. Pelvisin nötralini koruyorsun, omuz başını, kürek kemiğini mata bastırabildiğin kadar, geriye alabildiğin kadar al. Tekrar kendine doğru kendini kolunu çek, severek öne git. Şimdi kendi elini, parmaklarını yerden ayırmadan yeri süpürerek şu şekilde vücudunun ekseninde daireni tamamla. Ve son hareketim, nefesi al, öne git. Nefesi ver, geriye doğru gel. Sağ elinle sol bacağını tut ve rotasyona dönmeye devam et. Bu egzersizler, bu egzersiz serileri, stretchingler sizlere biraz olsun PMS döneminde yaşadığınız regl ağrılarınızı hafifletecektir. Muhakkak deneyin ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Şimdi oturma kemiklerimizin üzerine geri geldiniz. Yavaş yavaş dersi bitirmeden önce küçük 2-3 tane daha egzersiz yapalım. Bacakları kapattık. Gövde dik, göğüs kafesi açık, omuz başların geride. Ellerini öne koydum ve küçük küçük öne doğru yürümeni istiyorum. İç bacakları ve hip fleksör kasık kaslarını hissettiğin yerde kal. Esnekseniz biraz daha ileriye gidebilirsiniz. Kapandık. Tekrar geriye doğru yürüdük. Ve bacakların şekillerini değiştirdik. Bu sefer sağ bacak ve sol bacak değişimi. Gövde dik. Şimdi bak bu arasındaki ikisinin arasındaki farkı görüyor musunuz? Bakın sol bacaktaki hip fleksörüm daha esnek. Sağ bacaktaki hip fleksörüm biraz daha sol bacağa göre kapalı. Bu normal. Hepinizde farklı farklı olabilir. Bazısının sol tarafı, bazısının sağ tarafı. Bu normal. Biraz daha esnetmek lazım bu tarafı. Hadi bakalım yürüyoruz öne doğru. Ve tekrar geriye doğru geldim. Side stretch yapacağız. Dersi noktalamadan önce side stretch'imizi yapalım. Oturma kemiklerimizin üstündeyiz. Ayakları bağdaş kurduk. Eğer bu şekilde rahat ve nötral pelviste oturabiliyorsan süper. Oturamıyorsan yastık alabilirsin oturma kemiklerinin altına ki senin nötral pelvisini tutsun. Anteriörde oturma bu şekilde. Tuttuk. Asis ve pubik tam karşıya paralelde. Kolları yukarı doğru kaldırdın. Omuz başlarını, kürek kemiklerini geriye ittin. Sağ elini yere yerleştir. Sol kolunu yukarıda kalkık bir şekilde tut ve lateralde side stretch'i gerçekleştir.
Geldim öne ve şimdi aynısını diğer tarafa. Ve buraya da geldim. PMS dönemi öncesi ya da PMS dönemindeyseniz ya da regliniz başladıysa, karın ağrınız, bel ağrınız, sırt ağrınız varsa buna bağlı olarak bu egzersiz serisi sizin için de özeldi, size özeldi kadınlar. Bu bölüme sizleri bekliyorum. Kanalımı bilgilendirici bulduysanız abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.